Benim koçum, benim kel koçum. Ben sana diyorum ki bir çayın <laughs> maliyeti kaça?
<laughs> Kel oğlum, keleş oğlum.
Ne oldu? <laughs> Ha?
2 kuruş olsa gerek.
<laughs> 2 kuruş ne ya?
2 kuruş eder mi bir çay? Oğlum çayda büyük para var. 2 tabure koy. İşgaliye veriyor musun? Ben kafama göre tabure koyabiliyor muyum?
Veriyorsun. Koyamazsın.
Çok ayıplıyorum bunu yani.
Aga lütfen o zaman millet işi gücü bırakır, herkes çaycı olur yani.
Evet bence de.
İşgaliyeye vermemek için milleti omzuna al. <laughs> Otursunlar çay içsinler omzunda.
Mesela ailemiz var bizim. Mesela bizim gürbüz bütün süreleri topladık. 7-8 tane süre Beşiktaş'tayız.
Gel abi gel abi.
Herkes biraz çökelmiş. Biraz çökmüş. Gel abi gel abi gel abi oturtturuyoruz. <laughs> Aşağıdan çaylar geliyor. Fiyatımız da 2,5 lira.
Ulan ya Medrano sirki gibi.
Yok ya.
Geliyorsunuz da yani.
Mesela şeyleri de.
Geziyorsunuz da.
Mesela çayını içiyor ya, tabağını kafama koyuyor. Hiç ses etmiyor. <laughs>
Ziyade olsun diye <laughs> sabaha kafaya koyuyor.
Ha, mesela döküyor mesela bazen. Ensemden aşağı.
Aa şey de olamaz bak, böyle ücreti ödemeden kaçayım falan da olamaz.
Atarım aşağıya.
Sırtında adam yani, nereye kaçıyor?
Beraber kaçarız. <laughs> Bir yere kaçarsa ondan sonra beraberiz.
Gel sana 3 lira vereyim kaçalım diye.
<laughs> Vallahi aklım bir karışır. Aptallığımı düzenli alamıyorsam eğer.
Oo 2 katı diye koşarım hemen.
<laughs> Yövmiyemi düzenli alamıyorsam kaçarım.
Enişte ben kaçtım diye.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Hadi ben kaçtım diye not bırakırım.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ama sevgili Nuri bir film karesi buldun yani.
<laughs> Ya Allah aşkına.
Bak bundan aklımda bir film hikayesi.
Ne ya? Çaycı ailenin dramı mı bu?
Hayır abi nedir ama ya? Bir mizah filminde işgaliye ödememek için omuzlarında müşteri taşıyan bir aile. Böyle mesela
Burada dikilmek de mi yasak diyor.
<laughs> film böyle başlayacak.
<laughs> Nasıl bitecek acaba? <laughs> Hadi böyle başladın da.
En son mesela sabahçı kahvesi. İşleri büyütüyorlar.
En son beller ağrıyor. <laughs> Film bitiyor.
<laughs> En son röntgen gösteriyoruz, bitiyor film. <laughs> Bükük belleri böyle 5 tane röntgen gösteriyoruz.
<laughs> Bükük bel çay ocağı.
Lups.
Adı da bu.
Beli bükükler olabilir.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yıllar evvel boynu bükükler vardı.
Bu Nuri'nin dediği de yasak.
<laughs>
Buna da mı işgaliye yani?
Yo, buna kimse bir şey diyemez.
Ama satıyorsun yine.
Bu delilik aga bu.
Hayır satıyorsun yine yani.
İkili delilik bu.
<laughs> Doğru söylüyor valla.
Hemen zabıta gelir, bu iki delilik sona ersin diye.
<laughs>
Yana da ikili delilik börek salonu açıldı mı tamam işte.
Ulan çok komik. İkili delilik börek.
O da omuzda.
Hay Allah ya.
Onlar da sırtta.
Tabii.
<laughs> Tamam abi. Sarıyer açtık bunu, tamam.
Gerçekten şu an bir dükkan açarsam kesinlikle adı ikili delilik olacak.
Sevgili dinleyiciler.